Herkese merhaba. Bu videoda kendi tasarlamış olduğum 10.000 Watt pik gücüne sahip, 5000 Watt sürekli enerji verebilen, 5120 Watt saat lifepo4 prizmatik hücreli, 80 amperle güneşten hızlı şarj olma özelliğine sahip solar jeneratörümün incelemesini yapacağım. Yapmış olduğum solar jeneratörün kutu tasarımı bu şekilde. 8S 200 amperlik Dali marka BMS devremizi dışarıya bağladım. Görmüş olduğunuz gibi kablo bağlantıları. USB çıkışımız bulunmakta. Çakmaklı portumuz. İki tane evrensel çıkışa sahip, 225 volt 5 kW'a kadar destekliyor. LCD paneli var. On off düğmesi bulunmakta. BMS devremizin yanında da on off düğmesi bulunuyor. Bu da 275 ampere kadar destekliyor. Kutunun arka tarafında da iki tane fan girişi görüyoruz. İki tane de hem giriş olarak kullanabileceğimiz hem de bataryadan çıkış olarak kullanabileceğimiz kutup başlıkları bulunmakta. Cihazda şebeke şarj özelliği yok. Dışarıdan şarj cihazı alarak da buralardan cihazı dışarıdan da, yani şebekeden de şarj edebiliyorsunuz. Kutunun diğer yan tarafında 80 amperlik MPPT solar şarj cihazı bulunmakta. 145 volta kadar güneş paneli destekliyor. 80 amper ile bataryamızı şarj etme özelliğini de sahip. lifepo4 batarya uyumlu. Kutunun ağırlığı da 47 kilogram. Bu kadar büyük kapasiteye sahip ama sadece 47 kilogram. Bunun sebebi de tabii ki içindeki bataryası. Normalde bir jel akü olsaydı ortalama 150 kiloya yakın bir ağırlığa sahip olurdu. Evet, kutu içeriği de bu şekilde 10.000 watt pik gücüne sahip tam sinüs invertörü görmekteyiz. Prizmatik hücreler altta. Tam 8 adet her biri 200 amperlik prizmatik hücrelerimiz bulunmakta. Kısaca özelliklerinden de bahsetmem gerekirse cihazımda tam 10.000 wattlık tam sinüs inverter bulunmakta. 5000 watt'a kadar sürekli enerji verebiliyor. Kutunun hemen sağ tarafında LCD panelli iki tane evrensel çıkışa sahip bir panelimiz var. Şurada on off düğmesi var. LCD panelden de bataryanın içinde kaç volt olduğunu, 50 Hz olarak çalıştığını, 225 volt çıkış verdiğini ve ne kadar güç kullanıldığını yüzdelik olarak bize gösteriyor. Kutunun ön tarafında da 5 volt 2.1 amper 5 volt 1 amperlik USB çıkışımız bulunmakta. Buradan da iki tane cep telefonumuzu şarj edebiliyoruz ve çakmaklık portunda görmekteyiz. 24 volt 200 watt'a kadar destekliyor. Kutunun ön tarafında tabii ki 200 amperlik BMS devremiz bağlı.
275 amperlikte on off düğmesi. Cihazı 6 ay kullanmayıp uyutmayı düşündüğümüzde bu ana şarteli kapatıyoruz ve 6 ay boyunca cihazımız uykuya yatabiliyor ama 6 ay içinde mutlaka bir kere şarja bağlamamız gerekmekte. Ve <clears throat> kutu içerisinde de 5120 watt saat 4000 cycle prizmatik hücreler. Bunlar da her gün doldur boşalt yapsanız bile 10 yıla yetecek kadar. Tabii bunu yarım cycle, yani batarya bitmeden yarım cycle olarak çevirirsek bataryanın ömrü 10. Bu 5 kW sürekli enerji verebilen 5 kW'da lifepo4 bataryalı sistem evimizde hangi cihazları çalıştırabilir? Tabii hepiniz de bunu merak ediyorsunuz. Evimiz için yeterli güneş paneli varsa hemen hemen bütün cihazları çalıştırabilir. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın, küçük ev aletleri, klimayı dahi çalıştırabilirsiniz. Tabii ki 12 BTU'yu geçmeyecek klimalar tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü 12.000'lik olanlar yaklaşık 1200 watt bir güç çekiyor. İçindeki batarya da 5000 watt saat olduğuna göre bunu böldüğümüzde şarj etmeden bir klimayı ne kadar çalıştırabilecek hesaplaması gayet basit. Tabii yüksek güneş panelimiz varsa, örnek veriyorum 2 kW bir güneş paneli bağladığımızda gün boyu klimamızı çalıştıracaktır güneşten. Güneş yetmediği zaman otomatik olarak bataryamızdan harcayacaktır. Kullanım detayına göre içindeki bataryanın da belli bir süre çalıştırma kapasitesi bulunmakta. 13.000 soğutma, 17.000'de ısıtma kapasitesine sahip inverter bir klimam var. Bu klimam saatte yaklaşık maksimum 1200 Watt'a kadar bir güç harcıyor. Şu anda yapmış olduğum cihazda bağlı. Bakın %15, %16'lık bir değerde çalışıyor. Bataryalarımız da 26.3 voltta 224 olarak standart volt veriyor. Bakın fişi takip ettiğimizde altılı bir prizimiz var. Tabii ki buraya televizyon aynı anda UFO'yu da çalıştıracağım. Bir taraftan televizyon, bir taraftan UFO, bir taraftan da klimamız çalışmış olacak. Şurada bir tane fiş var. Bu televizyonumuzun fişi. Buraya taktığımızda LED televizyonumuzun ışığı yandı. Televizyonum çalışmaya başladı görmüş olduğunuz gibi.
Bakın değer %18'e çıktı. Bataryamızın %2'lik bir kısmını kullanıyor televizyon. Yaklaşık 100 watt ve o kadar güçlü bir cihaz. Buradan da bu anlaşılmış oluyor. UFO'muz var. Gördüğünüz gibi 2500 watt saat enerji harcıyor. Bunu da bağlıyorum prize. Yüzdelik değerin değiştiğini göreceğiz şimdi. Yüzdelik değere gelsin. Fişi öyle takacağım. Evet. Taktım. Ve inverter fanı çalışmaya başladı. %75'li kısmını şu anda kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Birazdan da sobamız kızarır. Düşük güç çekimlerinde inverter'ın fanı devreye girmiyor. Duymuş olduğunuz gibi. Ama güçlü cihazlar bağladığımızda inverter fanları devreye giriyor ve sesli bir şekilde çalışmaya başlıyor. Bakın sobamız kızardı. Bir taraftan klimamız çalışıyor, bir taraftan da televizyonumuz çalışıyor. %75'lik, hatta %72 düştü. O da sobanın ısınmasından kaynaklı. %25'lik bir kısmını hala daha kullanabiliriz. Yaklaşık 4 kW'a yakın bir enerji harcıyor şu anda. Yani 1000 wattlık da bir sistem bağlayabiliriz. Kutunun arka tarafında da MPPT solar şarj cihazını görmekteyiz. Burada değerleri yazıyor. 80 ampere kadar destekliyor. Yine lifepo4 batarya uyumlu. O yüzden bu MPPT solar şarj cihazlarını tercih ediyorum. 2 kW'a kadar da güneş paneli bağlayabiliriz. 2 kWh saat güneş panelinden enerji geldiğinde evimizdeki gün boyunca çoğu cihazı hiç zorlanmadan da ve içindeki batarya bitmeden de rahatlıkla günümüzü geçirebiliriz. Ürünün ağırlığını da söyledim. Yaklaşık 47 kilogram. Bu kapasitede bir ürün için oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. İki tane 200 amper jel akü varmış gibi düşünün. Ortalama 200 amper bir jel akü 75 kilogram civarında. Sadece bataryaları 150 kilogram olacak ki bizim cihazımız sadece 47 kilo. Ayrıca çok uzun ömürlü bataryaya sahip. En azından süper hızlı şarjı destekliyor. Her evde olması gereken bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Böyle taşınabilir olması, istediğiniz yere götürebiliyor olmanız tabii ki sizin avantajınıza.
Kısaca cihazın neler çalıştırabileceğini, ne kadar verimli olduğunu size göstermeye çalıştım. Sizler de bu cihazı beğendiyseniz, satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında Instagram adresim, Facebook adresim, Twitter adresim bulunmakta. Mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir solar jeneratör inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.